Evet arkadaşlar, bugün Ağustos ayının yirmi ikisi. Güzel bir Safranbolu gününden hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlere son zamanlarda, yani aşı mevsiminin, kalem aşı mevsiminin e, tutup gelişip aşıların sürmeye başladığı ve e, yaklaşık sürgünlerin bir iki metre olduğu andan itibaren çokça sorulan sorulardan bir tanesiyle bir tanesine cevap vermeye çalışacağım. Arkadaşlar aşı, aşılarımız tuttu, gelişti, bir iki metre sürdü. Biz bunları güzelce muhafaza ediyoruz. Sürgünleri kesiyor muyuz, kesmiyor muyuz? Yani bu sıralar çokça soruluyor. Hem YouTube kanalımızdaki yorumların, videolardaki yorumların altına hem de ağaç aşıları, aşılama ve öğretim teknik, teknikleri grubumuzda bu soru şu anda çok çok çokça sık soruluyor. Şöyle bir aşımız var burada bakın. Ceviz aşısı. dört kalem atmışız. dördü de tutmuş. Çok güzel de sürgün vermiş. Yaklaşık iki buçuk, iki buçuk metreye geçmiş. Şimdi bunun sürgünlerini kesiyor muyuz? Ne yapıyoruz? Hocam aşıyı yaptım. Tuttu. iki metre üç metre sürdü. Ben bunun kırılmasından korkuyorum. Aşıyı e, sürgününü kesmek istiyorum. Keseyim mi? Arkadaşlar sürekli söylediğim bir şey var. Aşı sürgünlerini kesmiyoruz. Sadece güzelce muhafaza ediyoruz. Bu neye benziyor arkadaşlar biliyor musunuz? Ee, yeni yürümeye başlayan çocuğa bir tokat da sizin atmanıza benziyor. Niye tokat atıyorsun? Zaten düşecek. Hayır, elinden tutup destek olmak varken ee, niye tokat atasınız ki? Bakın ağaç çok güzel, sağlıklı, yani ee, çok güzel sürgün veriyor ki ağaç. Bakın görüyor musunuz kalemlerin sürgünlüğünü, sürgününü? Ağaç çok güzel, sağlıklı, aşı başarılı. iki metre üç metre sürmüş. Sağlıklı bir ağaç ve sağlıklı bir aşı. Şimdi bunu güzelce muhafaza etmek varken, e, sürgünlerini muhafaza etmek varken neden kesiyoruz bunu? Kesmiyoruz. Sadece muhafaza ediyoruz arkadaşlar. Ben her zaman şunu söylüyorum. Arkadaşlar aşıda en önemli unsur aşıyı muhafaza etmek. Hatta aşıdan, yaptığınız aşıdan daha önemli aşıyı muhafaza etmek. Neden öyle diyorsunuz? Neden diyoruz? Çünkü arkadaşlar siz hasbelkader aşınızı yaptınız. Ee, ya birkaç püf noktası var aşının. Bunlara riayet ettiniz, aşını tutar. Ama muhafaza etmezseniz bu şekilde Bakın ben şöyle herek bağladım. Sağlam. Alttan bağladım ilk önce gövdeye. Sonra üzerinden bağladım. Sonra sürgünleri bağladım. Bakın sonra sürgünleri bağladım. Yukarıdan tekrar bağladım. Siz aşınızı yaptınız. Aşınız sürdü. Ama aşınızı muhafaza etmezseniz arkadaşlar bu aşı kesinlikle kırılır. Aşınızı yaptınız, tuttu. Siz aşınızı muhafaza etmezseniz arkadaşlar bu aşınız yüzde doksan dallar bir çekmez, bu sürgünler ağırlığını kırılır. Ee, hem ağaca yazık, hem emeğinize yazık, ee, hem ağacın boş boşuna canını yakmış olursunuz. Muhafaza etmezseniz tabii, muhafaza etmediğimiz şartları konuşuyoruz. Ee, yani bir sürü e, boşa giden emek demek. Aşıyı muhafaza etmemek demek. Ben onun için her zaman onu diyorum. Aşıda en önemli unsur aşıyı muhafaza etmek. Aşıyı muhafaza edip güzel sürgünlerini sürmesini sağlamak varken e, bu aşı fazla sürdü deyip yani kırılabilir e, korkusuyla bu aşıyı kesmek mantıklı değil arkadaşlar. Neden? Aşı sürdü. Bakın tuttu. iki metre sürdü. Söylediğim gibi bugün Ağustos ayının yirmi ikisi ama bu aşı daha bir ay, yaklaşık bir, bir, bir buçuk ay daha sürmeye devam edecek. Bu aşı üstten sürmeye devam ederken alttan da hem gövdesini kalınlaştıracak hem de yara yerini kapatacak arkadaşlar. Siz bu aşıyı fazla sürdü, e, kırılabilir endişesiyle belli bir mesafeden keserseniz bu ağacın, bu aşının gelişimi durur arkadaşlar. Gelişimi durur. Ee, şuradaki yara kapatma işi de durur. Siz güzel, sağlıklı gelişen bir ağacın gelişimini durdurmuş olursunuz. Ama bunun yerine, sürgünü kesmek yerine bu şekilde güzelce muhafaza ederseniz hem ağaç sürgün vermeye devam eder. Çünkü biz ilk sene hem yara yerinin kapanmasını istiyoruz hem de güzel sürgün vermesini istiyoruz. Siz ağacı güzelce muhafaza ederseniz, sürgününü kesmezseniz hem yara yerine çalışır ağaç, hem sürgün kalınlaşır, hem sürgün boyatar. O yüzden arkadaşlar ağaçlarımızı güzelce muhafaza ediyoruz. Sürgünlerimizi kırılır endişesiyle kesmiyoruz. Bunun yerine güzelce muhafaza ediyoruz. Aslında ağaç hal diliyle bize anlatıyor her şeyi. Burada olduğu gibi beni güzelce muhafaza et diyor. Ben hem kalınlaşacağım, hem yara yerimi kapatacağım, hem de güzel sürgün vereceğim.
Ee, şimdi mesela şundan şikayet ediyoruz biz. Hocam aşı yaptım. on beş yirmi santim sürdü, sonra durdu. Ee, bu aşı gelişmiyor. Biz ne istiyoruz aslında burada? Aşının sürgün vermesini, gelişmesini istiyoruz. iki metre, üç metre ne kadar sürebilirse. E bir taraftan da fazla sürdüğü zaman da diyoruz ki hocam keselim mi bunu, fazla sürdü. Kesmiyoruz arkadaşlar. Sürgünleri kesmiyoruz, güzelce muhafaza ediyoruz. Geçen Mehmet Sarıkaya abimiz var, aşıcı o da. Ee, onun bir videosunda gördüm. Büyük bir bahçe aşı yapmışlar. Yaklaşık üç yüz beş yüz tane ağaç var herhalde aşılanmış. Koca bir kamyonla iki buçuğa beşti herhalde ağaçlar, böyle çıtalar. Koca bir kamyon çıtayı ondan sonra getirdiler, bahçeye döktüler. Ne yapıyorlar o çıtalarla? Büyük bir masraf gibi gözüküyor baktığınız zaman. Ya buna ne gerek var diyebilirsiniz ama dediğim gibi aşıdan önemli şey muhafaza etmek. iki buçuğa beş ben öyle gördüm. Yani çıta en az üç dört metre boyunda. Yani bir kamyon çıta yıktılar bahçeye. Onunla muhafaza edecekler. İşte bu kadar önemli. Aşıdan sonra aşıyı muhafaza etmek bu kadar önemli. Ve sürgünlerini kesmemek de önemli arkadaşlar. Sürgününü kesmiyoruz. Sadece aşılarımızı güzelce muhafaza ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu sürgünü budama işi, sürgünü kesme işi ancak ağaç e, uykuya geçtikten sonra, gelişimi durup uykuya geçtikten sonra ve yapraklarını döktükten sonra, bu da Kasım ayında e, uygundur arkadaşlar. Zaten Kasım ayı sıcak bölgeler için budama ayıdır. E, veya Mart ayı. Kışa girerken de e, mesela çok kar e, yağan yerlerde e, ağacın üzerine çok kar yağabilir. Ben muhafaza ettim ama yine de kırılabilir bu kar yağışından dolayı diye e, endişe eden arkadaşlar için bu e, budama işini ağaç uykuya yatıp yapraklarını döktükten sonra, yani Kasım Aralık ayında bu işlemi yapabilirsiniz. Yoksa bunun haricinde şu anda aşı gelişimi devam ederken bu sürgünleri kesmiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, e, beğeni atmayı unutmayın. Beni arkadaşlarınıza, dostlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Faydalı, eğer faydalı görüyorsanız, faydalı işler yaptığımıza inanıyorsanız. Bu aralar biraz abone sayımız durdu. on altı bin lira geldik ama böyle bir duruk, duraklama dönemine girdik. Eşinize, dostunuza, arkadaşınıza tavsiye edebilirsiniz. Eğer yaptığımız işlerin faydalı olduğunu düşünüyorsanız. Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler, hürmetler.